Herkese merhabalar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu saatten biz hazır ödüllerimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cezalarımız var. Ve oyunumuzun adı parayı düz duran ödülleri alır bir tane ama gözü kapalı seçer. Ama eğer yere düşerse bu para maalesef yoğurdumuz yüzüne gelecek arkadaşlar. Geçelim. İlk kim başlasın Esil? Tamam gel gel gel. Tamam. Hayır, hep hızlı değil, hep hızlı.
Hayır, hayır.
Yavaş yavaş yavaş.
Hayır.
Hayır, Esil perdeydi. Tamam hadi.
Yere düştü.
Arkadaşlar çok kötü.
Hiç yüzüne yıkar.
Evet arkadaşlar şimdi geldi üçüncü turumuz arkadaşlar. Gördüğünüz yoğurtlar yüzüme geldi arkadaşlar. Esin'in sırası. Esin yap. Hep hızlı çekeceksin, öyle bir şey yok hadi. Tamam getir. Acımı çıkartma zamanı. Kafana koy, sadece kafana koy. Tamam. Getir getir.
Yeter, yeter, yeter.
Evet arkadaşlar geldik üçüncü turumuz arkadaşlar. Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Zaim çekiyor hadi.
Evet arkadaşlar şu an dümdüz.
Zaim bak hızlı çekersen düşmez.
Biliyorum böyle dümdüz tutayım.
Ama bu yapıyor ya. O yeter alıyor.
Dur Zaim hadi çek. Bak.
Has!
Hadi.
Has!
Kapat gözünü. Zaim kapat, sen dön arkana dön.
Bura.
Esi gel buna sen değiştir yerlerini. Zaim bak bakma bakma.
Vallahi bakmıyor.
Tamam şimdi birini seçeceksin hadi. Elini ilk koydun.
İstediğim her şeyi alabilirim değil mi?
Evet.
Bekle.
Ya dokunma dokunma. Hayır yukarı kaldır elini. Direkt dokunacaksın. Koy.
Bilmiyorum. Vallahi çarpsın bir şey çıkıyor. Sonraki.
Direkt dokun abi bak.
Allah'ım.
Dokunduğunu alacaksın.
Allah'ım lütfen güzel bir şey çıksın.
Cips çıktı.
Ne?
Cips çıktı.
Oley! Esin
İstiyordum.
Bu da güzel bir şey.
elisi. Arkadaşlar yiyelim.
Sıra ben de düzelteceğim.
Cips zaten Zaimin işi. Dur gözükmüyor. Zaim getir tekrar.
Evet arkadaşlar geldik dördüncü turumuz arkadaşlar. Şimdi Esin sırası. Esin yap.
Çek bakayım Esi, çek çek. Aferin. Hadi Esi dön şimdi arkana.
Dön şimdi. Diğerlerini değiştirme.
Zaim hadi biraz sinsice yapalım hadi. Esin ne istiyor biliyorsun sen burada. Bu. Esin biz tanıyoruz artık.
Arkadaşlar bunları en öne koyacağım arkadaşlar çünkü
Yaptın mı?
Hadi.
Esi bakma.
Nasıl bakacağım ki?
Neyse tamam gel.
Bakamıyorum.
Hayır öyle gelme, tamam gel.
Esi gel hadi.
Hadi elini dokun.
Şimdi hiçbir şeye dokunmuyorsun. Dokunduğun an alacaksın.
Evet.
Zaim ne yaptın? Oraya koydu.
Sticker'ı koy.
Nerede lan? Nerede?
Aa, ona dokundu.
Aç.
Aa, en sevdim ben.
Yine mutlu oldu.
Evet arkadaşlar, geldik 5. turumuza arkadaşlar. Sıra kimde? Tabii ki de bende arkadaşlar. Tekrar yoğurdumuz bizi bitirecek arkadaşlar. Düz tutmam lazım. Ne yaptın Esi ya?
Ben mi yaptım?
Ne yapıyorsun?
Kendisi bozuyor, masayı sallatıyor.
Çek Zaim hadi.
Ha, masayı sallatmayın.
Düşecek bu sefer sözüm.
1, 2, 3. Hadi, hadi, hadi. Yes!
Ya.
Şimdi.
Tamam hadi al. Yok kapat gözünü. Esi hadi çek sen de. Düştü.
Yo, yo öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ben yaptım. Ben düz tuttum.
Ben yaptım.
Ha, Esi yaptı. Esi sen gözü kapatmayacaksın ki değiştireceksin.
Ha evet.
Arkadaşlar burada yayın seti var, canlı yayın seti. İleriki zamanlarda yapacağız inşallah.
Buraya koyacağım.
Koy Esi, koy koy. Esi getir hadi. Kapat gözlerini.
Kapatamıyorum.
Hadi seç Zaim. İlk seçtiğini alıyorsun. Bak hala gözlerini açıyor.
Evet, yapmıyor bir şey.
Açma gözlerini. Kolayı aldım. Açamıyorsa ablam var ona göre. <laughs> Geçen videoda ben açmıştım. Tut kamerayı. Açamıyorum. Açıldı. Açıldı, bakın hala güçlüyüm. Arkadaşlar şimdi sıra kimde?
Esle. 6.
Esil hadi.
turumuz arkadaşlar. Hadi çek.
Çek çek çek. Düşür düşür hadi.
Hadi.
Bak nasıl bakıyor. Düşür düşür hadi. Oo. Düştü, ben düşeceğini biliyordum ki.
Yavaşça arkadaşlar.
Getir Zaim, getir.
Sadece kafanı sok. Hepsini değil.
Bak alttan tut Zaim. Alttan getir getir. Esat sen kafanı koy.
Sadece kafanı koy. Kafana koy.
Koyacaksın, yere dökmeyin. Zaim yere dökülüyor.
Tamam hadi. Kafanı.
Yapıştırma ama.
Tamam vallahi yapıştım. Sen ben tutacağım sen.
Zaim Esin tipi.
Tamam bırak yeter. Tamam yeter.
Ye biraz. <laughs> Ye arada da.
Arkadaşlar arada bu arada her zaman yiyor. Şöyle dil biraz.
Esi git yıka gel.
Hadi şimdi şansıma göre şöyle bir telefon kaldı arkadaşlar. Yeter. Çubuk kartımız da baharatlı. Bu var arkadaşlar. Bir de canlı yayınımız şey var. Benim düşüncem çok bunda arkadaşlar.
Seti.
Ben bunu alırsam çok iyi derim. Esi bir gitsene 2 dakika, bir git. Bir git, bir git. Bir git, bir git. Gelme, kapıyı kapat. Git, gel git.
Esi bekle biraz sen orada.
Bekle. Arkadaşlar ben şimdi Esin'kini çok böyle uzaktan koydum arkadaşlar. Uzaktan koydum parayı ama benim size yakından olacak. Yani hile yaptım arkadaşlar. Böyle oynarlar adamı işte. İsteyin.
Esi gel hadi gel gel.
Ne söylediniz?
Yok bir şey yok.
Bir şey yok.
Bir şey yok. Bu telefon kim alacak dedik.
Fıtı fıtı fıtı.
Hadi başla. Aynen Zaim hadi.
Aynen öyle bebeğim. Cadı cadı. Çok güzel.
Niye 25 kuruş koyuyorsunuz?
25 kuruş mu nerede? Hepsi 1 lira esil.
Bakayım.
Evet hepsi 1 lira.
Esi karıştı kafayı.
Esi kafa bedava, beyin bedava.
Esi burayı yiyecek için yemiş arkadaşlar. Yoğurdun hepsini yemiş arkadaşlar.
Ay yemedim.
Oo yoğurt dökülmüş. Başla Zaim hadi.
Arkadaşlar geldik. 7. tur muydu 6 mıydı?
7.
7. tura geldik. Sıra kimde? Tabii ki de yine bende arkadaşlar. Gördüğünüz şeyleri.
Bakalım Zaim'i. Keşke düşseydi. Hadi Zaim al bir şey.
Bir şey yaptınız değil mi?
<laughs> Yok yok bir şey yapmadım Zaim.
Ben gözümü kapatırım mesela. Hadi sen de yap.
Ne gözü kapatması? Ha doğru ya.
Pardon nedir? Bunu tut, bunu tut.
Direkt boğ onu öyle de. Tamam gidiyor.
Evet.
Gözünü kapat.
Esi.
Esi yavaş.
Astı mı dizini?
Yok. Hadi getir. <laughs> Zaim ne yapıyorsun?
<laughs> Kapatamıyorum.
Gel hadi.
Ya Esil boynum kırıldı. Ben bir tane alırım artık ya. Yeter ya.
Ah.
Aldı.
Yeter ya.
Zaim'e bu çıktı. Esi kaderini belirleyecek. Esi nasılsın?
İyi.
Yoğurdu yemeye hazır mısın? Geçen yemiştin. Ne hadi yaparsın sen Zaim hadi. Arkadaşlar şimdi sıra kimde?
Ben de arkadaşlar geldik 8. tura arkadaşlar. 8 dedim.
Evet.
Tamam. Çekiyoruz. Şöyle düz tutak. Düz tutak.
Düşecek mi Zaim acaba?
Düz tutak. Sen düz tutuyorum. Düz tutuyorum.
Düz tutuyorsun, ben niye duruyorum? Gözüm mü benim koyuk?
Çekiyorum.
Çek Zaim. Oh my god. Düşmedi. <laughs> Esi bir şey yapmadı ki.
Ben bir şey yapmadım Esil. Çektim. Yemin ederim düşmedi. Hadi hadi geç. Hadi öyle yapma.
Arkadaşlar Esi yoğurt yemekten artık şey oldu biraz. Böyle tepki gösteriyor.
Ben bunu alınca sen bana bakacaksın o zaman. Hadi. Hadi git hadi.
Ben kabul etmem.
Dur ben değiştireyim.
Bunu koyacak.
Tamam Esi perde yırtıldı.
Yıktırsın.
Zaim getir gel. Gözlerini kapa.
Ya gözlerimi kapattım Esi ya.
Yani şimdi ne seçersen onu alıyorsun.
Ya düşeceğim.
Şimdi. Ama tamam. Ben bir tane bisküvi yesem yeter. Tamam, bunu aldım. Al, bunu aldım.
Hayır, hissettin hissettin, öyle çarptı.
Evet. Evet, böyle yapıyorsun.
Hadi elin çarptı ama alacaksın yani, yapacak bir şey yok.
Hissettim. Bu kabul etme.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Esil'de.
Ne sıra Esil'de? Bende.
Sende mi? Telefon. Mutlu musun?
Evet.
Reader telefonun oldu.
Her şey düştü.
<laughs> Esil düşür demedik tabii.
Şöyle her şey var arkadaşlar. Telefonumuz. Hayırlı uğurlu olsun bize arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar telefon.
Esil sen nasılsın?
İyi.
Bende kalsın, ben bunu yaparım.
Yapar mı?
<laughs> Bende kalsın.
Almak yok benim. Benim hakkım o.
Yo, bende kalacak o. Ben sana açarım zaten, tamam?
Ha? Şifre koymak öyle bir şey yok.
<laughs> Sana veririm.
Benim o. Benim oldu. Bunu Allah'ımıza teslim edelim arkadaşlar.
Sıra bende.
Ne yani, Esil çıksa da Esil mi olacaktı?
Hayır.
Niye?
Büyüdükten sonra vereceğiz.
Sen çok mu büyüksün? <laughs>
Evet, 12 yaşındayım. 13'üme gireceğim.
Arkadaşlar şimdi zaten bu iki şey kaldı. Birisi kime çıkarsa diğeri de artık ona kalıyor. Ondan da Esil çekiyor şimdi.
9.
Ben bunu istiyorum, bunu istiyorum.
turdayız arkadaşlar. Tamam hadi çek. Hep hızlı Esil. Hep hızlı çekmeyince yavaş yüzün düşüyor.
Hadi Esil çek. Çek ama.
Ya ne yaptın ya? Ya ne yaptın ya?
Ne yaptın Esil ya? Bu kaçıncı oldu arkadaş yüzüne vuruyoruz? Ne çok yapma, yüzünü yapıştırma.
Bak ben şöyle tutuyorum. O geliyor benim. Hepsini sokuyor. Bir de yoğurdu da yiyor.
Yok yok, hadi.
Esil yüzünü göster.
Bu turdayım.
Hayır. Esil bak ben tutuyorum.
Biraz olsun ya.
Tamam. Tamam yeter.
Yeter yeter.
Yeter yeter, biz kıyamayız ona.
Birazcık daha, birazcık daha, birazcık daha, birazcık.
Birazcık daha yap yap.
Bu
Tamam yeter. Git.
Tamam yeter.
yapıştırma.
Git. Arkadaşlar tekrar hile yapıyoruz. Ben çok iyiyim. Kendime de çok güveniyorum. 5 il yanına koydum ona. Oyun devam ki. Bu benim olacak.
Olur, bakarız. Bakarız.
Bakmayız.
Belli olmuyor kanka.
Olacak. Olduğumuz yaparız biz.
Sen benimkini buraya kadar koydun, ben
Hadi Esil geldi.
Ne?
de seninkini oraya koydum.
Hayır, 5 liranın oraya koydum ben seni.
Buraya koydum.
Ay ben seni 5 liranın oraya koydum.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Yanlatma Esil. Koymadım mı Nezir'e?
Evet.
Ah, hayır koymadın.
Koydum Esil, anlatma.
Arkadaşlar şimdi Esil yok. Esil değil, Zaim çekiyor.
Zaim'in sırası arkadaşlar.
Hadi Zaim.
Zaim maalesef arkadaşlar Zaim bu da yok arkadaşlar. Onun yerine ben geçtim arkadaşlar. İkiziyim arkadaşlar ben. Şaka şaka, bu da gerçek.
Tamam, şaka bir yana başlıyoruz.
Ya!
Hayır Esil sen bilerek yaptı, kazandı Zaim. Hadi gözünü kapat, birini seçeceksin.
Ay tamam tamam.
<laughs> Ben değiştireceğim.
Çok fazla bir şeye gerek yok.
Evet ya.
Ben sana gerek yok desin yani.
Ben
Kapattım vallahi kapattım.
<laughs> Esil çocuğa nasıl saldırıyorsun?
Ne tarafta yani, ne tarafta?
O yayın şeyini almak için.
Ne tarafta?
Bilmiyorum neresi koyarsın, elini koyarsın.
boş olan totat yiyor. Boş olan totat yiyor.
Ama ne tarafta?
Fark etmiyor. Ya işte hep koyduğumuz yer ön.
Aa, burası.
Aha.
Bir tane bu.
Oo, zaim açıyor.
Ya hayır ya. Hayır ya.
Bu artık bana kaldı. Bu artık bana kaldı.
Hayır. Oynaması gerek değil mi?
Ne?
Oynaması gerek değil mi onu hak etmek için?
Hayır, bu Esle kaldı.
Ya of ya.
Artık tabletimden yapabilirim.
2 liralık bir şey.
300 liralık bir şey.
Ya buna ne kadar kar gelir ya?
Esle 300 liralık bir şey kazandın. Yayın setini kazandın.
Sen 300 liralık bir şey kazanırsın, ben 3000 liralık bir şey kazanırım.
Belki 100.000 TL dolar bin.
Hadi sen ona bak, Esle de buraya baksın biraz. Açalım mı Zaim? Yok, açmayalım. Bir sonraki videolarımızı açarız.
Açalım ya.
Arkadaşlar şimdi burada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Videomuzu like atmayı abone.
Like atmayı ve abone olmayı ve aşağıdan zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Bize Instagram'dan yazmayı unutmayın arkadaşlar hangi videosu.
Arkadaşlar yorumlar kapalı olduğu için bize Instagram'dan yazmayı unutmayın. Bir şey olursa siz biz oradan yazabilirsiniz. Çünkü zaten benim hesabım orada var.
Evet.
Evet.
Oradan yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz de videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Ve buradaki paraları da çalıp gidiyoruz.
Böyle şey.